Bir şeyler karıştırdığınızı biliyordum. Murat, Murat buraya gel. Bana bir açıklama yapmak zorundasın.
Bırak beni, ne açıklaması yapacağım ya sana? Saçmalıyorlar işte, boş boş konuşuyorlar.
Oğlum, Yavuz Hasan'ın adamı değil mi? Ha? Telefonunun sende ne işi var? Murat, eğer bilmediğin bir şey varsa...
Yok abicim, yok bilmediğim bir şey. Sal beni artık, yeter.
Hoş bulduk. Ne oluyor ya?
Herif dünden beri ortada yok. Telefonunun sende ne işi var? Ayşe, telefonu nerede buldun sen?
Evde buldum.
İyi halt ettin. Koştun heriflere haber mi verdin hemen?
Kes! Tam olarak nerede buldun?
Murat'ın cebinden düşmüş.
Lan sus artık, sus.
Ayşe, kızım. Anne.
Anne, dün gece ne oldu? Yavuz diye bir adam ortalıkta yok.
Ya sana ne?
Bana cevap ver! Yavuz nerede? Telefonun sende ne işi var? Oğlum, nasıl bir belaya bulaştınız siz? He? Ne hatlar karıştırdınız Hasan'la? Murat, bir şey mi yaptın? He? O herife bir şey mi yaptın? Hasan mı bir şey yaptı?
Evet. Hasan yaptı, evet. Yavuz'u o öldürdü. Ben de oradaydım, gördüm. Benim bir suçum yok anne. Benim bir suçum yok.
Ben biliyordum. O şerefsizden uzak durun dedim. O adam tehlikeli dedim. Hasan'ı bu aileye sokmayın dedim. Senin dün üstün başın çamur içindeydi. Ne yaptınız? Oğlunu öldürdü, sen de gömdün mü? Ha? Sen de yardım mı ettin? Siz ne yapıyorsunuz ya? Nasıl bir pisliğe bulaştınız siz? Sana dedim. Murat'ı o adamdan uzak tut dedim. Sen ne yapıyordun oğlum o adamın yanında? Ha? Ne arıyordun? Başla bela mı arıyordun? Al buldun işte belayı. Bir de beni suçluyordun değil mi? Bana anlatıyordun o herifi. Abimiz abimiz diye. Abimiz çok iyi. Hasan abim senden daha iyi abi. Gördün mü oğlum abini ha? Tanıdın mı? Anladın mı nasıl bir adam olduğunu?
Hasan kim ya?
Kalk. Kalk karakola gidiyoruz kalk.
Olmaz.
Olmaz.
Ne demek olmaz? Ne diyorsunuz siz ya? Ha? İyi misiniz siz? Adam cinayet işlemiş, adam katil.
Ali Kemal olmaz dedim.
Çok geç anne. Annelik yapmak için çok geç. Zamanında yapacaktın sen anneliğini. Doğurduğun zaman başında duracaktın çocuğunun. Tek başına bırakmayacaktın, sahip çıkacaktın. O zaman böyle leş gibi bir herif olmazdı. Bu saatten sonra Hasan'dan ne sana evlat, ne bize abi, ne de Efe'ye hiçbir şey olmaz. Sadece katil olur. Gidecek, cezasını çekecek.
Sen orada mıydın?
Hı? Gördün mü sen?
Görmeme gerek var mı? Siz oradaydınız işte.
Biz hiç kimseye şahitlik etmeyeceğiz. Duydun mu beni? Şahitlik etmeyeceğiz. Sen de bilmediğin işlere burnunu sokma artık. Hasan'a gelince. O çocuk çilesini çoktan çekti. Yeter. Bitti artık. Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Çok üstüme geldi anne, gördün sen de. Abim bırakmayacaktı peşimi, mecbur kaldım, ne yapayım?
Sen de Hasan'a iftira attın öyle mi?
Anne, çocuğun arkadaşları duruma uyandı. Beni sağ bırakırlar mı sanıyorsun sen? He? Ama ama Hasan abime bir şey olmaz, o bir şekilde ikna eder.
Nereden biliyorsun oğlum? Nereden biliyorsun? Ya polise giderlerse? Abin seni kurtaracağım diye hapse mi girsin tekrar?
Ben mi gireyim anne hapse? Ha? Ben mi gireyim hapse? O alışkın, sen anlattın. Kaç kere girmiş çıkmış içeri, o dayanır annem. Ben day- dayanamam, ben yapamam, ölürüm orada.
Abine iftira mı atıyorsun yani?
Sen bile atmışsın başından, almamışsın sorumluluğunu. Şimdi benden kardeşlik yapmamı mı bekliyorsun sen? Eğer Hasan'ı bana tercih edeceksen git hemen yap anne. Git polise Murat yaptı de bitsin bu işkence. Ben hapse gireceğime ölürüm daha iyi. Evlat katili olmak istiyorsan git hemen yap hadi.
Kimse hapse girmeyecek. Duydun mu beni? Kapanacak bu konu. Konuşmayacak kimse. Herkes susacak. Abim bile susacak. Bak Murat, eğer onu dinleyip de polise gidersen silerim seni oğlum. Allah şahidim. Eğer o çocuğun başını yakarsan bağrıma taş basarım, silerim seni. Hadi söz ver bana. Söz ver bana oğlum. Hadi. Başını yakmayacağım de. Abimin başını yakmayacağım de. Ali Kemal'i ikna et. Tamam mı? Hadi söz ver bana oğlum, söz ver. Söz anneciğim de, söz de.
Söz anne, tamam. Tamam. Söz, tamam.
Söz.
Ne oluyor lan? Abi! Abi ne oluyor?
Başka bir şey anlattınız mı lan kimseye? Bak yalnız ben yaptım ha. Sade ben.
Abi biz kimseyi ihbar etmedik. Ne oluyor? Hasan abi yapmadı. Katil o değil, yalan söylüyorlar.
Sen sus lan Kadir, götür şunu buradan.
Kim ihbar etti? Kim yaptı lan bunu?
Keşke bana güvenseydin be oğlum. Her şeyi mahvettin. Her şeyi.
Niye bitirdin bizi yine?
Murat nerede? Yok odasında.
Ali Kemal de çıkmış.
Ha yok, birlikte çıktı onlar. Emniyete mi ne gideceklermiş galiba. Bu Hasan abi mi nedir? Kimse artık o. Onu ihbar edeceklermiş.
Asiye anne. İyi misin? Zeynep tut. Asiye anne iyi misin? Zeynep tut, tut. Yavaş yavaş. Asiye anne.
Sorguya alınacak, işlemlerini başlatalım.
Murat. Sizin ne işiniz var burada? Kardeşlerimi niye karıştırıyorsunuz bu işe? Onların bir suçu yok.
Evet, bizim bir suçumuz yok. Murat'ın bir suçu var. O da sana inanıp bulaşmak. Yavuz'u sen öldürdün. Kardeşim bu pisliğe çekmene izin vereceğimi zannettin, ha? Ailemden uzak dur. Annemden, kardeşimden, oğlumdan, hayatımdan uzak dur. Madem bir cinayet işledin, şimdi hakettiğin yere gidiyorsun. Hapishaneye. Abi.